Merhaba, Sentiment Algo Podcast'e hoş geldiniz. Bugün 22 Temmuz Salı. Hem borsa hem de sentiment tarafında son derece güçlü bir gün geçirdik. Piyasaların odağında Perşembe günü açıklanacak faiz kararı varken yatırımcıların alım iştahı oldukça belirgindi. Gün boyu gelen yoğun alımlarla birlikte sentiment endeksi yaklaşık 1,5 yılın ardından yeniden 9'lu seviyelere yükseldi. Bu tablo, yatırımcı ilgisinin oldukça canlı olduğunu ve piyasalarda yükseliş beklentilerinin ciddi biçimde arttığını gösteriyor. Dikkat çeken bir diğer nokta ise alımların yalnızca birkaç hissede değil, neredeyse tüm piyasaya yayılmasıydı. Yani yükselişin geniş bir tabana yayılması, bunun geçici bir hareketten çok daha güçlü ve kalıcı bir eğilim olabileceğini düşündürüyor. Günün öne çıkan sektörleri arasında gayrimenkul yatırım ortaklıkları, savunma sanayi ve petrokimya hisseleri vardı. Bu sektörlerdeki canlılık gün boyu hissedildi. Tabii böylesine güçlü ve hızlı yükselişlerin ardından kısa vadede kar satışları ve ara düzeltmelerin gelmesi gayet olağan. Ancak genel görünüm ve mevcut momentum dikkate alındığında trendin devam etme ihtimali oldukça yüksek görünüyor.